Bak ejderha. Maşallah.
Dedi ace'ini çaldım. <laughs>
Seni reportlayacağım, haberin olsun yani.
E'si nasıl çalıyor lan?
Abi Jet'e kaç vurmuşsun? Çok merak.
Jet'e kaç vurmuş? iki yüz otuz dört.
Abi Sage'e yüz yirmi vurmuşum.
Bir de ben yüz elli altı vurmuşum.
A oynadılar ki. Pardon be.
B B B.
Geldim aşkım, dayan.
Görüş sağlıyorum.
Geliyor. Kaçın bence.
Kaçın bence. Abi ben bunu kırmak için canlı bomba yapayım mı?
Kaçamazdım.
Abi Harun şey yazmış. İlk defa bu kadar gay Valorant oynarken görüyorum yazmış.
Ne oldu, yardım et, alıkoyuldum.
Tamam.
Bıçaklıyor beni!
Bıçak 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 diyor.
Bıçaklıyor!
Yardım et.
O kadar.
Oy.
Kaan beni kurtardı.
Sonra öldü. <laughs>
Beni bıçakladı ya.
Bir düşman düşman yerde.
Alın kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Kaan sattı bu arada geriye. Abi adam bıçaklanıyor, sen geri kaçıyorsun.
Ayakta kalan
Oy Başar, helal olsun Başar.
İşaretlensenize. Yetişir yetişir.
İşe yarıyor.